Kardeşim işte ne olursa olsun gene de özlüyor insan. Hiç nefesini boş yere yorma Ahmet'im. Neyini özlüyorum, niye özlüyorum bilmiyorum ki. Özlüyorum işte. Hani her hafta halı saha maçında yenilip ertesi hafta yine o sahaya çıkmaya benziyor benimkisi. Ben ya oyunun kendisini seviyorum ya da maçı kaybetmeye o kadar çok alışmışım ki koymuyor artık. Giden gidiyor ya kardeşim. Sen zannediyor musun ki kalan kalabiliyor? İlk o gidiyor lan. Gitme demiyor ya. İlk o gidiyor lan.
Parça parça olmuş gönlüm, kırılmış bir kadeh gibi yerde.
Nerede ne yapıyorlar acaba sevdiklerimiz, sevgililerimiz? Onlar da bizim için ne yapıyordur acaba diyorlar mıdır la?
Mutlulardır herhalde.
Onlar da mutlu olsunlar da. Varlığımızla mutlu olamayanlar yokluğumuzla mutlu olsunlar ki bir sike yarasın gidişimiz.
İçkimizi hatırladım, yan yana aynı masada.
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır ah.
Hangi
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır.
Murat, yaşanan onca şeye, pay edilen ekmeğe, birlikte ilk defa dinlenen şarkılara,
Ceptekini üleştirmeye, başlı kıçlı yatmalara, doma akan odalarda kurulan hayallere,
ilk aşklara,
ilk reddedilişlere,
salondaki çekyatta yattığımız eş dost gezmelerine,
sırf ucuz olsun diye yediğimiz ketçaplı pilavlara,
yoklukta içtiğimiz mantarı hep içine düşen şişesinden ucuz şarap,
kaçak binilen trenlere, esnaf lokantalarına,
görüşmediğimiz arkadaşlara, ayrıldığımız sevgililere,
alayına isyan değil işte kardeşim. ALAYININ şerefine içiyoruz lan. Hadi. Hadi. Can cana.
can cana.
Şerefe.
Şerefe çocuklar. Şerefe. Siz hele bir gelin bakayım benim odaya.
Rüstem abicim saat çok geç oldu. Gün ağrıyor. Biz şimdi yatsak da akşamüstü kalkıp gelsek yanına.
Gelin dedim çocuklar. Gelin.
El mecbur gideceğiz.
Demleniyor muydun abi?
Sene
69. Aylardan Mart. Günlerden çarşamba.
Özür dilerim abi, ben şey olsun diye.
Sene 59. Düşman Yolları Kesti filminde Şükrü adında bir karakteri oynayacağım. Bir filmde ilk defa adı olan bir karakteri oynayacağım. Benim için dünyada bundan büyük olay olamaz. Kalbim pır pır. Kostüme sarılıp yatıyorum ama uyuyamıyorum. Makyajımı kendim yapıyorum. Aşçı, uşak, şoför falan değilim. Baya baya Şükrü ulan, Şükrü.
Yürü be Rüstem abi.
Orhan abinin yanına gittim, dedim ki, abi dedim, ben oldum artık tamam. Bu filmden sonra yürür giderim artık. Gittiğim yerden de kart gönderirim size. Beni merak etmeyin dedim.
Gemileri de yaktın yani.
Sorma. Gaza bastım, viraja sert girdim. Her şey oldu. Herkes oldu. Ama Şükrü bir türlü ses getirmedi. Filmdeki aşçı yürüdü gitti. Şoför jön oldu. Uşağın iki tane uşağı var. Yönetmen efsane oldu. Ama Şükrü kaldı ulan. Şükrü kaldı. Benim bildiğim hayatta ve Yeşilçam'da her şey olabilir. Bir bakarsın jönsün, bir bakarsın figüran. Bir bakarsın Beyoğlu'ndasın, bir bakarsın bir otel odasında. Bir varmış, bir yokmuş.
Ah be Rüstem abi. Sen bizi üzmeye mi çalışıyorsun be abi?
Konuşma, dinle. Hayatta virajlar vardır. Sert, keskin virajlar. O virajlara süratli giremezsin. Girersen bariyerlere toslarsın. Virajlara girerken hız keseceksin. Döndükten sonra yolu görünce bas gaza. Şu anda siz sadece hız kestiniz. Virajı alınca tozu dumana katacaksınız. Hadi çocuklar, üzmeyin kendinizi. Üzmeyin Rüstem abinizi.
Rüstem abi sen işle alakalı bir konuya bozulduk falan mı zannettin?
Abi bizimki karı kız mevzusu, kazık atan arkadaşlar falan yani işle ilgili bir şey değil.
Yapma ya.
Evet.
Kadınlarla alakalı bir konuyu dertlenmeyeli bayağı oldu tabii. O zaman siz gidin çocuklar. Ben ağlayacağım çünkü. Moraliniz bozulmasın.
Rüstem abi o öyle olmaz ya. Sen üzerine bir şeyler giy, biz seni dışarıda bekliyoruz kapıda. Hadi gel.
Nereye?
Sen gel ya gel, hele bir günde olsun.
Nereye?
Hadi.
Nereye lan?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.